Herkese merhaba. Bugün besinlerden daha fazla verim almamız için nasıl pişirme yöntemleri yapmalıyız, neleri nasıl bir şekilde tüketmeliyiz, bunları konuşacağız. Öncelikle bakliyatlar. Bakliyatları biz geleneksel yöntemde fermentasyon yönteminde bir gece önceden suda bekletip ertesi güne pişiriyoruz. Bundan biraz daha fazla, yani en az yirmi dört saat pişirmemiz gerekiyor. Bunun sebebi ise bizim vücudumuzda olmayan fitik asit enziminden dolayı. Biz bakliyatları suda bekleterek ve ondan sonra uzun bir süre pişirerek tükettiğimizde sindirimimiz daha kolay oluyor. Bu yüzden de fermentasyon sürecini hatta çok fazla dokunan kişiler suyun içine bir yemek kaşığı sirke ekleyerek de yirmi dört saat boyunca suda bekletirse daha az sindirim problemi yaşamış olur. Sebzelere gelecek olursak, sebzeleri biz uzun süre düdüklülerin içine koyuyoruz, uzun süre pişiriyoruz, yumuşuyor, yumuşuyor. Bunun yüzünden B ve C vitaminleri gidiyor. İçindeki magnezyum, iyot gibi mineraller gidiyor. O yüzden sebzeleri ne kadar diri tutarsak bizim için o kadar iyi olur. Ayrıca kabuklarını soymadan haşlarsak da sebzelerin içindeki liflerden ve prebiyotiklerden daha fazla fayda görmüş oluruz. Peki pişirdiğimiz sebzelerin suyunu nasıl kullanabiliriz? Pişirdiğimiz sebzelerin ve etlerin sularını mutlaka zeytinyağlarının içine kullanalım. Çünkü bütün vitamin ve mineralleri o suların içine gidiyor. Etlere gelecek olursak biz uzun süre etleri düdüklüde pişiriyoruz. Kömürleşene kadar bazen ızgarada pişiriyoruz. Bunlar kanserojen besinler olan ageleri dışarı çıkartıyor. Etlerin otuz dakikaya kadar pişmesi en fazla bizim tercihimiz oluyor. Nişastalı karbonhidratlara gelecek olursak, nişastalı karbonhidratlar yüksek ısıda daha fazla bize zarar veriyor. Aynı zamanda da biz içindeki nişastayı daha fazla almış oluyoruz. Mutlaka sıcak tüketimi önermiyoruz ve çok uzun sürede uzun pişirilmesini de önermiyoruz. Ayrıca örnek veriyorum, bir patates haşladınız. Patates haşlanmış ilk sıcaklıktaki halini değil, ılık şekilde tüketirseniz kan şekeriniz daha yavaş bir şekilde yükselir ve bu da bizim için oradan alabileceğimiz lifler için daha faydalı olur. Tahıl grubundan devam edelim. Buğday gibi, bulgur gibi tahılları uzun süre pişirdiğimizde, özellikle yüksek basınç altında pişirdiğimizde akrilamid dediğimiz bir kanserojen madde ortaya çıkıyor. O yüzden de onları düşük ısıda pişirmeye gayret ederseniz çok daha sağlıklı ve faydasını görmüş olursunuz. Besinlerden daha fazla fayda almak için bu önerilerimi uygularsanız siz de içindeki vitamin ve minerallerden fazlasıyla yarar görürsünüz. Bundan sonraki videolarım için de beni takip ederseniz, videoyu likelarsanız çok sevinirim.